Bugün sizlere altı kişilik genç bir ekibin kısa sürede geliştirdiği ve kullanıcılarıyla birlikte büyütmeyi hedeflediği bir spor platformundan bahsedeceğim. doksan artı nokta i o. Bu bir tanıtım videosu değil, sadece siteyi keşfeden biri olarak izlenimlerimi sizlerle samimi bir şekilde paylaşmak istiyorum. Bu arada projeyi geliştiren ekip de sizin görüşlerinizi gerçekten önemsiyor, yorumlarınızı heyecanla bekliyorlar. doksan Artı temelde bir canlı skor ve maç takibi platformu, ancak klasik sitelerden ayrıldığı pek çok nokta var. Siteye girdiğinizde sizi sade ve kullanıcı dostu bir arayüz karşılıyor. Anlık oynanan maçlar, yaklaşan karşılaşmalar ve öne çıkan oyuncular gibi içerikler oldukça düzenli sunulmuş. Fakat işin en dikkat çekici kısmı şu: doksan Artı sadece skoru göstermekle kalmıyor. Yapay zeka destekli canlı maç analizi özelliği sunuyor. Yani bir maçı henüz başlamadan açtığınızda takımların kazanma ihtimallerini, karşılaştırmalı verileri ve olasılık temelli analizleri görebiliyorsunuz. Eğlencelik bir detay olmasının ötesinde analiz yapmak isteyenler için gerçekten faydalı bir araç. Lig kapsamı ise gerçekten etkileyici. Türkiye Süper Ligi'nden İngiltere Premier Ligi'ne, hatta Senegal veya Malta gibi daha az bilinen liglere kadar dünya çapında birçok ligin maçlarını takip edebiliyorsunuz. Bu sadece büyük takımları değil, alt ligleri yakından takip eden futbol severler için büyük bir avantaj. Üyelik konusuna gelirsek, site tamamen ücretsiz ve herhangi bir içerik için üyelik zorunluluğu bulunmuyor. Ancak üye olursanız tuttuğunuz takımı favorilere ekleyebiliyor ve daha kişiselleştirilmiş bir deneyim yaşıyorsunuz. Üstelik Google hesabınızla saniyeler içinde kayıt olabiliyorsunuz. Sitede bir de futbol gündemini takip etmek isteyenler için hazırlanmış bir haberler bölümü var. Bu içerikler güvenilir kaynaklardan özenle seçilmiş ve kullanıcıya en güncel gelişmeleri hızlıca sunmayı amaçlıyor. Haberin detayına ulaşmak isteyenler için doğrudan kaynağa yönlendirme de mevcut. Kısacası doksan Artı sadece skor değil, futbolun genel nabzını tutan bilgi odaklı bir platform. Mobil uyumluluk konusunda da oldukça başarılı. Bilgisayar ya da telefon fark etmeksizin site sorunsuz çalışıyor. Şu an için mobil uygulaması yok ama tarayıcı üzerinden kullanımı oldukça pratik. Genel olarak doksan Artı futbolu sadece izlemek değil, yorumlamak ve anlamak isteyenler için tasarlanmış. Maçlara dair detaylara erişebiliyor, istatistikleri takip edebiliyor ve yapay zeka destekli analizlerden faydalanabiliyorsunuz. Sonuç olarak yeni, sade, reklamsız ve işlevsel bir platform. Eğer futbol gündemini kolay ve keyifli şekilde takip etmek istiyorsanız kesinlikle göz atmaya değer.